Kerkük'ü asarız, Barzani'yi asarız. Lidere uzanan eller kırılsın. Lidere uzanan eller kırılsın. Lidere uzanan eller kırılsın. Lidere uzanan. Sabrımızı taşırdı. Barzani şaşırdı. Sabrımızı taşırdı. Kahrolsun ABD, işbirlikçi AKP. Kahrolsun ABD, işbirlikçi AKP. Kahrolsun.
Efendim, buradaki temaslarınız çerçevesinde kimlerle bir araya geleceksiniz ve gündeminizde ne var?
Şimdi gündemimizde çarşamba günü tabii ki bizim burada bulunma sebebimiz Global Enstitüsü'nde bir toplantı olacak. Irak'la ilgili oralarda görüşmeler olacak bizim arkadaşlarla. Bakalım daha önümüzdeki günlerde ne bekliyor?
Irak'ta bulunan
Bozkurtlar seninle gurur duyuyor. Bozkurtlar seninle gurur duyuyor. Bozkurtlar seninle gurur duyuyor.
Büyük sevgi gösterisi hazırlamış.
Sağ olsunlar.
Peki Irak'ta bulunduğu süre içerisinde Murat Özçelik'le bir araya geldiniz mi? Murat Özçelik'in Kuzey Irak temasları sırasında Neçirvan Barzani ile de bir araya gelip Türkiye'ye davet edeceği yönünde spekülasyonlar var. Bu durumda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi onun böyle bir şeyle görüşmesi...
Uzanan eller kırılsın! Cepheye uzanan eller kırılsın! Cepheye uzanan eller kırılsın!
Beyler bir dakika. Normal görüşmelerimiz oldu. Ancak Neçirvan Barzani ile görüşmesinde herhangi bir görüşme yapıldı yapılmadı. Ondan herhangi bir haberimiz yok.
Peki önümüzdeki günlerde Neçirvan Barzani Ankara'ya gelirse temaslarda bulunmak için bunu nasıl değerlendiriyor Irak Türkmen cephesi? Şu an Kerkük'te son durum nedir?
Şimdi son durum Kerkük'te daha önceden de biz bahsettiğimiz hususlar vardır. Devam ediyor. Baskılar vardır, devam ediyor. Ama devlet olarak burada Neçirvan Barzani'nin gelişiyle ilgili herhangi bir şey konuşmak istemiyorum.
Peki efendim, Peşmerge elebaşlarından Celal Talabani Türkiye'ye bir teması oldu, geldi, devlet başkanı olarak geldi. Bu temasın ardından Türkmen cephesinde bir değişiklik var mı ve hani oradaki terör konusunda bir gelişme var mı?
Hayır, Türkmen cephesi buna rahat olun, herhangi bir değişmesi yok. Türkmen cephesi dünden daha güçlü bugün. Görüyorsunuz zaten her şeyi inşallah.
Talabani'nin bu teması
Hayır, herhangi bir şey yok. Beklentilerimiz var. Beklentilerimiz var. İnşallah daha güzel olur.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Başkana uzanan eller kırılsın! Başkana uzanan eller kırılsın! Başkana uzanan eller kırılsın! Sizinle gurur duyuyor. Sizinle gurur duyuyor. Ferman Başbuğ Kerkük bizimdir. Ferman Başbuğ Kerkük bizimdir. Ferman Başbuğ Kerkük bizimdir.